Lan oğlum oyun başlamış. Demiyor kimse oyun başlamış diye. Ah lan lan lan. Allah. Korktum lan şerefsiz. Hii. Koku yürü yürü yürü. Hii. Aa flash at. Hii. Nasıl oyun lan? O flash attı, bu flash attı. Olaf mahvoldu şu anda. Şimdi Olaf Blue'sunu alıyor. Oradaki scuttle'ı kestiği için kuşunu buradan ben çalabilirim. Anladınız mı? Bak nasıl biliyorum ama. Faker'ım oğlum ben. Bakın kuşlarını çalıyorum şimdi. Nasıl ama? Zekice değil mi? Tane şeyini bırakıyoruz. Bir tane de bundan kesiyoruz. Sonra bota koşuyoruz. Tamam kanka. Gayet iyi, gayet iyi. Flash'ı varmış ama hiç hoş değil. Kaset nerede? Peki jungle diff değil mi chat? Peki jungle diff gibi ya.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel chat.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Öldük abi, bu ne? Çüş. Vuralım ya kuleye. Orada ejder orası. Güzel güzel, yanarak öldü. 3'te 3 attık biz de. Tamam, Zhonya bitti. Çok güzel. Ne? Abi smite'a bastım bu arada havadayken adam ya. Havadayken bastım smite'a Olaf. Yemin ediyorum Olaf daha uçarken bastım smite'a. Şerefsiz kesin İstanbul'dan oynuyor. Devam etsene. O kuleye vursana o kuleye. Aynen aynen. Aynen o kuleye vur. Adamsın adam. Tamam.
Zhonya'm var dışarı kalsaydım. Ya Q attı dönüp bizimkiler adam. Beni görse takım keşke yanlışlıkla ya chat. Öldü. Ölmedi. Rakan tuttu. Bayağı vurdum ama bizim takım çok zayıf kaldı ya. Öldüler. Bitir abi, go. Abicim Sion var, Sion, Sion var, Sion var. Allah'ım Sion var ya. Ne uğraşın Olaf'la Molaf'la? Sion var lan. Lan ne salak adamlar oynuyoruz ya. Sion tanklayacak ki kuleyi zaten. Arkadaşım server çok kötü ya. Yok mu onun süper server falan? Çinemine taşınan da orada oynayayım ben lan. Her maç ben taşımak zorunda değilim oğlum. Biraz takım bir şey arasın lan. Şuna bak ya. Bitirin lan oyunu. Vur abicim vur. Vur. Ya var vur şuraya vur. Ne değişti? Bu adam minyonu kesti. Bir saat oyalandılar Olaf'la ya. R'ye basıp gireceğiz abi. R'ye basacağım gireceğiz. Yürü abicim yürü. R'ye basacağım. Güzel kardeşim yürüyün. R'ye basacağım. Adamların base'ine yaklaşınca koşup bitireceğiz oyunu. Yürü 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 yürü. Yürü. Yürü abicim yürü yürü yürü.
Bu kadar abi. Bitti. Bu kadar ya. Lan ne yordunuz beni be. Ne bugün bütün maçları ben taşıdım lan. Aa, adam yoruyorlar be chat. Adam yoruyorlar. Yormayın arkadaşlar beni ya. Bu maç niye uzadı bu kadar? Aptal aptal hareketler yapıyorlar ya. Soraka'ya veriyorum kardeşim. O da tuşlara basabildiği için. Ulan yönde ne mal adamsın ya. Oğlum çok... Bu çocuk kasetin OTP biliyor musunuz? Kasetini alamadığı için böyle özürlü gibi yöne oynuyor. Alamıyorsan şampiyonu doşla kanka. Gözünü seveyim ya. 22 verdi eyvallah. Ya baksanıza abi. Vay yoruyorlar. Beni var ya yoruyorlar. Başka bir şey yaptılar. Beni yoruyorlar abi. Bugün her maç niye böyle diyor bilmiyorum ki abi. Her maç taşıyoruz ya. Yordunuz be. Yapmayın.